Şimdi başka neyi modifiye etmedik biz? Arkadaki Audi'ler kaldı. Ha bu elektrikli Audi'den de iki tane almışım. Bunu yaptık lan. Evet, bu Audi'mizi modifiye edelim. Bu Audi kaç? A üç mü? Yeni A üç mü bunlar ne? Bunu da hemen yaptıralım böyle garajımızda abi. Hiçbir yere gitmeden garajda mis gibi modifiyelerimiz var. Aa, Benny'ze sokabilecek yeni bir araba vardı. Onu nereye aldım acaba ya? Dur telefondan bakacağım ona. Acaba hangi araba o? Benny'zlik garajda da yeni araba gelmişti sanki. Egzozları yok mu abi? Bu da mı elektrikliymiş? Ya G T A'da iyice elektrikli arabalara geçti ya kardeşim ya. Audi A beş mi bu? A beşe benzemiyor la bu hiç. A beş mi bu cidden? Ben ön tamponu yanlışlıkla ikinci renk yapmışım. Bir saniye. Evet böyle daha iyi. Hood'u yaptık. Kornayı geç. Işıkları tak. Bebeğim ben o xenonlara yine takardım da A beşe benzemiyor bu arada. Heh, gelelim library'e. Bakalım onosunu avradını. Tartışmasız olabilir mi ya bu? Arabaya renk seçmeye bile gerek yok. Adamlar direkt yapmış. Hiç uğraşmayalım, alalım bunu. Gayet de tatlı durdu. Bizim gibi Apache işi. Resmen biz renkle uğraşmayalım diye bak vermişler bize mis gibi bir renk. Alt rengini de biz belirleyelim. Basalım buradan bir kırmızı abi. Torino Red. Tamam, arabanın alt rengini de verdik. Güneşte falan bu hafif kırmızı olur. Benim Honda'yı nasıl alıyorsunuz oğlum? Ha, kapıda bıraktım değil mi? Ben buradan araba çıkartmadığım sürece evet doğru. Onu unuttum. Alabiliyorsunuz. Alın gezin. Ben çıkana kadar gezebiliyorsunuz buradan. Spoiler'ı hiçbir şey değişmiyor lan. Ne bu kadarcık mı? Arabanın zaten spoiler'ı var. Değişik bir modifiye eklentisi getirmişler. Bir şey diyeyim mi? Ellemesek mi lan? Hani gerçekten kendi halinde bir Audi mi yapsak şu an acaba? Onu düşünüyorum. Sizce böyle modifiyeli mi olsun? Yoksa bu arabayı kendi halinde bir araba mı yapalım? Çok kararsız kaldım. Şu an bu araba böyle şehirde takılmalık kendi halinde bir araba da yapılır gibi ya. Neyse artık çok geç. Yapıştırdım üzerine fakir fukarularımızı da. Evet, paramız modifiyeye yetti. İnanılmaz bir şekilde paramız modifiyeye yetti. Hepsine yetti hem de. Vay be, bu kadar beklemiyordum. Yalnız bu araba güzelmiş. Tamam, modifiyeli olarak bırakıyorum o zaman bunu da. Araba güzelmiş. Ben bunu beğendim. Tatlı duruyor. Ama bunu hani modifiyesiz yapıp şehirde takılmalık bir araba da yapsan uyarmış.